But that's alright. Hush.
Selam arkadaşlar. Bu sefer yeni karakter Beatrix. Adını okuyamadım ama evet, o yeni karakterle karşınızdayım. Zaten az önceki, daha az önceki diyorum. Bugünkü videoda da demiştim yani, adını söyleyemiyorum, Beatrix. Ki hiç görmedim. Skill'lerini dahi bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Hayatta kalma modunda görmüştüm ama ben dur üste gideyim ya. Buranın üste gideceğiz galiba. ADC rolü. Oyunun sesi sanki çok açık. Şuna bir bakayım. Yo, niye bu kadar fazla? Allah Allah. Oyunun sesi birazcık değişik. Bu neymiş? Ha. Bu 4 tane skill'li değil miydi ya? Ama hasarı ve yerinde ha. Karakter neye göre gerçekten zerre bir şey bilmiyorum. Ama hasarı da iyi ha. Bu bildiğin Granger'ın çakması gibi mermileri falan var. Dedim ki ilk baştan direkt alayım. Çünkü bozuk olduğu için ilk karakterler. Bu neye göre değiştirecek ki bana? Sıçrama olayını biliyorum. Neyse gold'umuzu kasalım. İyi. Bak, karakter güzelmiş. Biraz değişik. Acaba ultide mi değişiyordu bunun şeyleri? Hayır, yapma be. Bu nasıl değiştirdi bunu? Dur bakayım, oyunda yeni yeni değişen şeyler oluyor. Yeni fark ettiğimiz için birazcık... Aa! İşte bundan korkuyordum ya. Kaçamadım. Yengeci haram ettirdi bana bak. Neyse, bunun dönüşü olacak aslan salçası. Aha. Ay! Vallahi bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Ya beni bir sal artık. Acaba benim base'e mi gitmem gerekiyor? Vallahi. Aa, tamam. Dur dur dur. İşin rengi şimdi değişti. Herhalde. Ya lan ne zımbırtı bir şeymişsin be.
Herhalde birine vurmayınca. Tamam. Şimdi bunu ver bana babaoğlu. Ha tamam tamam anladım. Ver pompalıyı. Vur şu kulenin dibinden bakayım. Fazla vuruyorsun sen böyle. Ver altınımı. Oyunun itemleri. Daha doğrusu hiç bakmadım itemlerine. Can mı dolduruyor bu? Aha. Şak. Ben seni yamultmaz mıyım şimdi? Herhalde yamultamam. Yamulturmuşum ha. Vallahi güzel karakter arkadaşlar. Tavsiye eder miyim? Onu oyun sonunda göreceğiz bakalım. Birazcık değişik bir yapısı var. Ya beni bir sal ama ya. Heh. Ne sapık bir insansın. Pompalı birazcık eğlenceliymiş. Bak ben bunu sevdim. Pompalı da korkuyorum işte ben ya. Tam bir sapık arkadaş. Ay beni çekti sandım biliyor musun? Ver şunu da. Aa, iki tane. Ya bak şu bombadan kurtulamadım ha. Aşağıda TF var. Ver şunu bana. Çık şuradan. Sen de şuna yakalan. Berbat bir ulti. Bak sal sal. Bir şey değiştireceğim arkadaşım. La ilahe illallah. Dur. Heh. Vallahi bir bok anlamadım ha. Tamam. Bak şimdi. Şunu okumazsam anlamam. Sonra bu basmam gerekiyormuş. Da gene pompalıyı verdi bana. Herhalde değiştireceğiz bu zımbırtı işini. Dur bakayım. Çektim bak geldi mi? Tamam. Anlayacağız herhalde. Tamam kaç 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 kaç. Ah lanskülot.
Ay ne şanslıyım ha. Şunu ben base'de çözmeye çalışacağım. Karakter güzel. Bak şimdi bunu ver. Tamam. Sonra la değişsene. Allah çarpsın bir şey anlamadım. İki silah taşıyabilir. Tamam da ikinci silah. Bak şimdi ben anladım. Şimdi yakalanmayalım da. Oğlum ikincisi de. Oy. Tamam. Tamam. Ulan be. Ne kadar karakter. Bak bir tane vardı ya bunun. Putuf putuf. O bu mu? Tamam. Ha ikisi. Ha. Dur dur anlayacağım. Lan ne vurdu be? Şundan bir can çekeleyim de. Şundan alayım ben. Orası çok tehlikeli. Bak geldi. Aldın mı? Abi çok güçlüymüş. Gerçekten abartmıyorum, çok güçlü. Bakar mısın şuna? Hmm. Eh be Tigreal. Tigreal. Yalnız Tigreal. Tigreal. Dur bak. Şimdi bunun bir tanesi bu zıkkım. Biri bu. Gene gittik yalnız. <laughs> Çözemedim ya. Ben bunu sal onu ha. Şu kuleyi de alalım artık, fazla uzun sürdü. Tamamdır. Abartısı söylüyorum. Bir de hareket hızı cart curt veriyor ya. Tuttun mu? Çok tehlikeli bir karakter ha. Ki oyun sonunu çok merak ediyorum. Oyun sonunda tek atar. Kaç. Dur. O zaman ben bunu bak şunu istiyorum artık. Versene. Allah. Ulan gittik gene bombalıyı seçtik ya.
Bu hiç vurmuyor ya. Ötekini ver bakayım. Heh, bu daha iyi vuruyor. Hayır, beni bir sal. Tamam bak, anlaşabiliriz. Bu oyunu ölmeden bit. Sen buradan geçeceksin ha. Gel bakayım, gel. Gel. Beyze gitti ya. Ulan. Karaktersiz. Puf. Ya sıçram gitti. Ne kadar hırsız bir insansınız ha. Vallahi. Ben yeni silah deneyeceğim arkadaşlar ya. Kaç kaç kaç. Ölün lan. 10 saniye sonra red çıkacak. Tık. Asım pençeleri buna gerçekten işe yarıyor da. Dur bakayım. Bunu denemedik değil mi? Şunu ver bakayım. Vallahi bulduk sonunda. Tamam tamam. Kavradım kavradım. Sıkıntı yapmayın. Tamam, sövmeyin artık. Gel bakayım buraya. Ulan bu da. Oo, bu da iyi vuruyormuş ha. Tüh be. Gerçekten iyi vuruyormuş. Ne itemlere çıkmışız hiç fark etmedim bile. Skill'leri çözmeye çalışırken itemlere hiç bakmadım. Korkunç silah gerek var mı ya? Tuzluk, altın pençeleri. Bir de şunu okuyalım biz ya. Neymiş? 3 saniye. Anladım anladım. Şimdi biz bununla bunu yaptık. Ben bir de bu zımbırtı istiyorsam. Bu neymiş? Okuyamıyor muyum? Tüh işte bak bunu sevmedim. Ha. Dur ya, az önce yapmıştım bak. İyi iyi, skorlar eşitleniyor bari. Ben çözene kadar oyun bitti zaten. Bak şunu da sevdim ben. Ay korktum. Tüt. Bak bu da eğlenceli ha. Tır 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 tarıyor ya. Bunun ultisi nasılmış? Tamam tamam. Benim istediğim buydu zaten. Sabahtan beri. Dur bakayım şuradan bir düz vuruş atayım diyecektim de bunlar bana fokuslanacak. Oğlum bir tek sende mi var lan? Ha. Uy.
Dur bakayım. Red çıkacak arkadaşlar. Red'den bir tık uzak durursak. Ya bu da. Aha. Thank. Thank. Thank you. Ben bu silahı beğenmedim. Şununla. Lan şununla. Gene mi aynısını verdi? Hay ağzımı. Gerçekten rezil. Aa dur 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 dur. Şak şak. Oy. İşte ben onu orada niye attım ki? De ben orada tek mermiyle ikisini birden aldım he. Çözeceğiz, çözeceğiz. <laughs> Daha uzun ömürler var önümüzde, çözeceğiz. İnanıyorum. Vurmuş bana. Aa, oğlum. Tam bu iyi. De ben bu karakteri gerçekten çözemedim ya. Neyse birazcık skorlar eşitlendi gibi. Ben çözersem çok güzel şeyler olacak da. Şunu ver bana. He? Çok bir canını istemedim ya sabahtan beri. Bu. Ay. Kur'an çarp. Bak aha. Çok iyiydi. Onu ben alamadım mı? Tamam kaç. Kaç kaç. Lancelot. Allah senden bin kere <laughs> razı olsun. Yoksa gümbürtüye gidiyordum. Ben bu silahı beğenmedim. Ver şunu bana. Tamam. Ver şunu. Tek tük ateş edeceğim ben. Bu da vuruyor. Bir de bu. Aa. Tamam arkadaşlar, buldum bunu bak. Keşke biraz daha erken çözseydim de size gösterebilseydim. Bu ulti hemen daralıyor ama. Kaç atış hakkımız var? Tamam. Tamam. Heyecan yapmayalım. Birazcık sıkıntılı karaktere. Açık açık söyleyeyim yani. Ama tek atıyor, Allah var. Şuna bak. Lan beni bir sal. Vurdum ha. Yalnız var ya gerçekten yeteneksizim ha. Şuna vur. Oy gerçekten. Lan.
Tamam. Şurada. Vallahi Tigreal hayat kurtardın ha. Ama ben pompalıyı daha çok sevdim. Bunda git bir de kafa at. Aferin bana ya. Pompalı daha iyi vallahi, bak dibe girdiğin zaman puf puf. İyi ya. Bak Zilong çok kasmış ha. E zaten iki item. Adamın kaç itemi? Son itemi. Tehlike. Pompalı. Bu şey düz atış var. Pır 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 vuran var ya. O birazcık sevmedim ben onu ya. Bak şimdi öteki pompalı mıydı? Ver bakayım bana pompalı mı? Pompalı işini kaybettik ha. Vallahi. Şuydu şu. İnanıyorum. Tekte tutturacağız ha. Aa vallahi tutturduk. Tamam öğrenmişim. Gerçekten bir yol, yok oluş hikayesi izlediniz az önce. Ah be Uranüs, bir de baksanıza. Gerçekten az önce bir yok oluş hikayesi izlemiş olabilirsiniz. Ne vurdu be? Adam uçarken canım yok oldu zaten. Bir de düz vuruş alacağım şimdi, bakayım dur. Pompalı çok vuruyor da az önce tek yedim ya. Uzaktan uzaktan dürteceğiz artık. Bu tek tuk çok zor. Ver şunu bana. Dur. Lan dur. Şunu değiştir. Şunu ver. Ha, değiştirmemiz gerekiyordu değil mi? Heh bu. Artık bununla biraz biraz dürteceğiz ya. Çok vuruyorlar. Hele hele o Zilong'dan benim korunmam lazım. Hı. Ne oldu lan? Az önce uçuyordum. Gerçi tek yakalasa öldürecek beni gene de. Bu nasıl bir pusu be? Tuzak pusu, dilim sürçtü artık. Neyse ben kaçıyorum. Kusura bakma.
Dörde girecekler birazdan, biliyorsunuz değil mi? Hı, girmemişler. Akıllı olsa girerdi zaten. Aa, tırtıl. Hatta yürüyen brokoli diyebilirim ben buna. Uy, çok iyiydi ha. Yanlışlıkla hareket yaptık ha. Hadi gene iyiyiz. Tam doldur artık. Bak bu iyiymiş ha. Dedim ya. Pompalı ilk başta yarıyor. Bu da oyun sonu birazcık kayıt gibi bir şey oluyor tık. Tüm mermileri üstüne boşaltınca şu red'i ver bakayım bana bir. Ben az önce red'ini aldım mı? Red almışım ya. Topluyoruz topluyoruz. Bir tek dileğim var. Beni Zilong'dan koruyun yeter. Dur lan. İttirsene oğlum. Nereye kaçıyorsun ya? Her şeyi devletten beklemeyin adaş. Hadi. Onu bence yok ederiz. Edemezmişiz ya. Neyse. Onun ölümsüzlüğü mü var? Ha, yokmuş. Gerçekten çok fazla vuruyor ya. Tank gibi tanklar ama. Ben A'dayım, onlar Z'de. Tamam hadi ben bilmiyorum yani karakteri. Adaş siz neredesiniz ya? Tek korktuğum şey Zilong. Bak bir gün Zilong ormanda çekeceğim. Gerçekten karakter uçtuğu gibi tek atar mı ya? Puf, öldün. Çık. Daha ne yapayım? Sen bir şey yapma zaten. Zilong yapıyor. Karakter yok be. O biri dalarken ben ona dalarım anca. Öteki türlü beni parçalıyor. Allah'tan MS var, yoksa bütün attıklarını tutturacak. Al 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 al. Bu da 135 135 kaç kere vuruyor? Şunu bir deneyeceğim. Aa, bak iyiymiş ha. Ver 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 ver. Bu tam TF'lik. Biri oyuna yakınıyor artık chatten. Bence o interneti düzelttiler. Sen git bir internetine baktır derim sana yani ya. İnternet mis gibi. Aha. Lancelot. Alacaksın mı? Red'im var ha.
Şerefsiz. O kadar. İttir ittir. Bak tuttun, geldi mi? Dur dur dur. Ben bunu eritirim ki. Dur dur onu sal. Tamam. Bunu da sal, bunu da sal, bunu da sal. Bunu da sal, bunu da sal. Lan sal onu. 3'te 3 mü? Aha, aha, manyak manyak, sal sal sal. Vallahi vahşi. Nerede? Bu nerede lan? 30 saniye gelmez ki ya. Birazcık eğlenelim. Dur bakayım, belki bir iste keseriz. Minyonlara yalvarıyor. Öneriyorum <laughs> arkadaşlar. Kör dövüşü olsa da karakteri oyun sonuna kadar çözebildim. Yani bu kadar bilmeyen bir insan bunları yapabiliyorsa bilen bir insanı hiç düşünemiyorum bile. Gerçekten karakter değer. Mutlaka alın derim ben size. Altın varsa yedekte alın. Bir de bakalım hasar testine bir. Bir de MVP olmamız. <laughs> Gerçekten yetenek yani. Dur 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 dur. İnşallah gelecek ekran. Abi 92.000 hasar vermişiz. En fazla biz hasar vermişiz zaten. Güzelmiş, güzel. Arkadaşlar teşekkür ediyorum şimdiden izlediğiniz için. Kanalıma abone olup videoma beğeni atmayı unutmayın. Mutlaka tabii yorum atın. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere.